Sevgili seyirciler, halkın sağlığını ve toplumsal geleceğimizi hedef alan, bu arada dürüst üreticiyi de mağdur eden gıda terörünün peşini bırakmıyoruz. Hafta içinde yetkililerin merdiven altı tabir edilen ve kaçak olarak üretim yapılan bir sucuk imalathanesindeki denetimlerini izledik. İşte insana pes doğrusu dedirten bu denetimden izlenimler. Sevgili seyirciler, İl Müdürlüğü'nden gelen yetkiliyle birlikte şu anda sözünü ettiğimiz merdiven altı tabir edilen e, gıda üretim yerindeyiz. İlk izlenimimiz e, maalesef hiç de hoş değil. Gördüğünüz gibi her taraf örümcek ağlarıyla kaplı. Siz ne düşünüyorsunuz?
Böyle bir ortamda değil gıda, lastik bile üretilmez. Bunlar yönetmeliklere aykırı tabii ki.
Lastik bile yapılmaz değil mi? Peki o halde ilerleyelim lütfen. Sevgili seyirciler, ilerliyoruz. Merdiven altını geçtik. Ee, evet, evet, evet. İşte burası, e, demek ki burada üretiliyor. Affedersiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Ne haber abicim?
İl Müdürlüğü yetkilileri
Ben il müdürlüğü
Hoş geldiniz.
burada.
Hoş bulduk efendim.
yetkilisiyim.
Hoş bulduk. Kusura bakma birazcık. El pis.
Evet, elleriniz gerçekten çok temiz.
Hoş geldin. Abi seni ben ne zamandır görmeye... Şimdi bir öpeyim ya. Canım abim benim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kaç kilo alınacak?
Yok, biz denetlemeye geldik. Biz sizden bir şey almayacağız.
He, et almayacak. <laughs> Tamam, başımızın bir çay, çay içer misiniz?
Yok, çay almayalım. Biz ruhsatınızı ve gerekli belgelerinizi görmek istiyoruz.
Şimdi ruhsat... Bir saniye bakayım da ona ruhsata ben... Bir dakika.
Yok galiba değil mi? Gelin, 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 gelin. Ee, burada gördüğümüz kadarıyla sucuk üretiyorsunuz.
Evet. Sucuğudur. Has, halis dana işkembesidir. Bunun... Bu neydi lan? Bu neydi? Ne zaman gel...
Böbrek mi yürek mi abi? Ben de yürek, yürek galiba.
Ne zaman geldi la bu? Bu ne zaman geldi bize?
Geç, geçen hafta getirmişler.
Ha, geçen hafta geldi, bu arkadaş alacak bu özel sipariş kesim et.
Yine çok affedersiniz ama çok ağır bir koku var burada. Bunlar kokmuş.
Et efendim kokar et et. İnsan da terleyince kokmuyor mu?
Ama kokmuş eti insanlar mı yiyecekler sonuçta?
E yani <laughs> kusura bakma ama yani benim ben kanter içinde eve gidince benim karım beni öpüyor.
Yani sucukları yaparken bunları mı kullanıyorsunuz?
Efendim.
İşkembe, kokmuş ciğer, o dil.
Şimdi bak. He, sen işin meslek sırrını öğreneceğim diyorsun. Meslek sırrını öğreneceğim.
Hayır hayır, biz, biz sadece sağlıklı mı sağlıksız mı ona bakıyoruz.
Meslek sırrını öğreneceğim diyorsun.
Ne alakası var efendim?
E ben sana meslek sırrını ama şimdi sucuk baharatlı bir şeydir. İçine baharat da katıldığından sakatatla yapılan bir şeydir.
Ee, bunun içine bu işkembesinden de tut, e, bu özel üretim zaten e, toynağına kadar hepsi konur. Dilinden toynağına.
Tamam da şuradan da fareler geçiyor. Nedir bu?
Yok, onlar şey, biz kendimiz dene babında.
Ne gibi?
Yani kobay anlamında tutuyoruz.
Ama bunlar fare.
Evet, fare efendim kobay olarak değerlendiriliyor.
Ne amaçla?
E, test ediyoruz, etimizi yiyorlar.
Evet.
Yani sağlığa zararı var mı? İnsan halkına e, zararı var mı?
Yani fareler yaşadığına göre demek ki sağlıklı üretiyoruz mu demek istiyorsunuz?
Bir dadar mısın? Bir lokma alır mısın? Bir lokma dadar mısın? Taze dana dili.
Yani dikkat ederseniz.
Yok, ben almayacağım. Ben, ben size başka şeyler uygun görüyorum burada.
Çok taze. Bravo, çok taze olun. Bunu evet.
Neyi uygun görüyorsunuz efendim?
Biz buraya nasıl ruhsat vermişiz ben onu anlamıyorum. Zaten büyük bir olasılıkla vermemişiz.
Yok.
Bu bir gıda terörü. Lütfen sözümü kesmeyin. Bu bir gıda terörü. Biz size...
Alakası yok.
Biz burayı büyük bir ihtimalle kilitleyeceğiz ve ruhsatlarını ellerinden alacağız. Bu iki arkadaş için de yasal işlem uygulanacaktır.
Yok, uygulama yok. Yasal işlem lütfen. Beyefendi dışarı çıkar mıyız? Hep beraber dışarı çıkar mıyız?
Dışarıda başka bir şey mi göstereceksiniz bize?
Hayır, çıkar mıyız? Burası özel mülktür. Lütfen dışarı çıkar mıyız?
Burası artık özel mülk falan değil. Burası mühürlenecek bir imalathane haline gelmiştir.
Bak, azarlamayla konuşma. Azarlamayla konuşma.
Ben insan sağlığımla oynatmam. Ben bir il müdürü, il müdürü memuruyum.
Rıza. Bir dakika.
Senin, senin kafanı çekiştirin ben senin.
Rıza. Bir dakika.
Beyefendi sakin olun.
Lütfen.
Seni çağırıyorum. Bulunmayın, saldırıda bulunmayın, hapse girersiniz.
Şimdi siz
Kaba kuvvete.
Lütfen, İnsan sağlığıyla oynuyorsunuz burada.
lütfen, lütfen, lütfen bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir de bir şey söyleyebilir miyim beyefendi?
Rıza'cığım bir saniye arkadaş. Bir dakika arkadaş.
Çocuklarımız bunlardan yiyor.
Beyefendi bir şey söyleyebilir miyim?
Bir saniye arkadaşım. Evet. Rıza benim oradan ekmek bıçağını ver bakalım. Ver bana.
Bir şey söyleyebilir miyim ben size?
Ne anlamda konuşuyorsun?
Beyefendi, ben, ben bir denetçiyim, ben bir memurum.
Ne anlamda konuşuyorsun? Sen denetçisin, burayı burayı denetlemeyle değil.
Ama ama beyefendi devleti temsil ediyor burada. Siz bir anlamda
Siz devlet, devlete
Ya
yasalara karşı geliyorsunuz.
bıçak çekiyorsunuz.
Lütfen kendinize gelin.
estağfurullah, benim devlet şu bıçağı al, bunlar devlet mi? Benim devletten bir alakam olamaz. Bak ben bir dakika arkadaşım.
Ama halkın sağlığı ve toplumun geleceğiyle oynuyorsunuz.
Rıza sen bir içeri git, üzerini değiştir, giyin, akşamki futbol maçına hazır, halı sahaya hazırlan. Ee, ben sizden, bak denetçi arkadaş, ben sizden bir haftalık bir süre talebim var.
Evet.
Bir haftanın sonunda buraya geldiğinizde kendiniz de dediğiniz fareler cirit atıyor. Ne güzel cirit atıyor fare yani fare. Mutlu fare oyun oynar.
Siz şimdi bir hafta izin mi istiyorsunuz?
Ben bir hafta bana bak.
O bizi aşar.
Bu size, bu size yazdığımız
Müdür Bey ne diyorsunuz?
Sen bunu, sen bana yazdığın mektubumu ver.
uyarı. Bu, bu, bunlar gerçekleştirilmezse sizin hakkınızda yasal işlem başlatacak.
Bir hafta sonra sen buraya geliyorsun, bak kameraların önünde, aha buraya yazıyorum. Bir hafta sonra sen bu kameranın önüne buraya geliyorsun, tamam mı arkadaşım? Sen de gel, tamam mı? Bir haftanın sonunda burası bambaşka bir hale gelecek. Benim sana sözüm var.
Sevgili seyirciler, hatırlayacaksınız geçen hafta yetkililerin merdiven altı tabir edilen bir sucuk imalathanesindeki denetimlerini biz de takip etmiştik. Son derece berbat koşullarda, sağlıksız bir ortamda yapılan bu üretim üzerine iş yeri sahibi yetkililerden ne olur bana bir haftalık bir süre tanıyın, burayı tertemiz hale getireyim diye Ricada bulunmuştu. Yetkililer de ona bu süreyi tanımıştı. Aradan bir hafta geçti. Şimdi hep birlikte bu görüntülerin değişip değişmediğine bakıyoruz. Sevgili seyirciler, aradan tam bir hafta geçti ve yine aynı yerdeyiz. Bakalım bu bir haftalık süre içinde neler değişti? Buyurun efendim, biz sizi izliyoruz.
Hoş geldiniz Uğur Bey.
<laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Memur Bey. Çok <laughs> affedersiniz, şunu bir çıkarayım.
Oo, <laughs> yani biraz fazla abartmışsınız gibi geldi bana.
Nasılsınız efendim, hoş geldiniz.
Sağ olun, sağ olun. Yanlış bir yere mi geldik yoksa?
Yok estağfurullah Rıza'cığım.
İster, isterseniz ayaklarınızı sokarsınız, isterseniz ben ga- galoş da verebilirim. Hangisi tercih edersiniz? Hijyen açısından diyorum da abicim.
Siz işi değiştirdiniz mi yoksa?
Çocuk heyecanlandı.
Ga- galoş, galoş verelim şöyle, kusura bak.
Rıza'cığım sen kesiminin başına geç.
Bağışla. Size şunu vereyim ben şöyle, galoş da takarsanız.
Al galoşunu. Devlet arkadaş. Sen kesimi bilgisayarlı kesimine geç.
İçecek de Nescafe, cappuccino, mocha mochaccino ne isterseniz getirebilirim.
İçecek alırsanız oğlan getirsin.
İçecek bir şey alır mıydınız?
Burası, burası sanki şey, V I P, V I P sucuk evi haline gelmiş.
Cappuccino, espresso. Evet bir, şey, bir şekilde lounge diyebiliriz bir şekilde, evet.
Espresso yapıyorum.
<laughs> Evet. Ayakları sokalım Uğur Bey ama bu şekilde girilmez lütfen. Bir ayağa evet azıcık. Evet. Evet. Bir azıcık, çok az. Tamam, kafidir kırmızı halimiz. Ee, işte böyle bir, e, bu bir isterseniz şirketi biraz anlatayım. Hoş geldiniz siz de bu
Hoş bulduk.
Allah
arada.
Hoş bulduk.
Allah.
Çok güzel kokuyor burası.
Hoş geldiniz. Arkadaşlarımız tamamen uydudan bağlantılı Amerika'daki kesimhanemizden bilgisayarla buradan kesim yapılıyor.
Yani artık burada e, fiilen yapmıyorsunuz kesimi.
Yok, buradan kesimi artık bilgisayarla çözdük. Etlerimiz e, tamamen e, dört dörtlük hizmette sunuluyor. Bunlar showroom amacıyla buraya getirildi. Bu, bu şurası şimdi showroom olarak dizayn ediliyor. Bunlar müşteriye satılmıyor. Kurdeleleriyle alıcı bekleyen etlerimiz haline geliyor. Şimdi isterseniz siz böyle alayım. Devlet yetkilisi beraber buraya.
Sizin izleniminiz nedir efendim?
Aman dur bir dakika.
Vallahi gerçekten çok şaşırdık. Sağlık şartlarına çok uygun, çok güzel kokuyor burası. Hijyen konusunda bayağı ileri gitmişler herhalde.
Sen, sen temizliğe geç. Kameranın arkasından çık.
Tabii böyle olursa biz çok memnun oluyoruz.
Şuraya. Gelin alayım sizi böyle.
Çarpıcı bir değişim değil mi?
Çok çarpıcı bir değişim.
Alayım sizi böyle. Evet. Şirket prensiplerimizden bahsetmek için sizi buraya çağırdım. Kameraman arkadaş. Ee, şimdi e, e, <laughs> burada bir not kalmış, onu da sileyim mi? <laughs> Uğur Dündar gelecek, unutma salı günü ne diye. <laughs> Bir şey yapalım dur.
Özür dilerim ama biraz şov havası seziyorum.
Yok estağfurullah, bakın. Ee, arkadaşlarımıza günde yedi kere e, buradan eğitim veriyorum. Güven kaybetmek yerine kişisel hijyenimi tercih ederim. Recep Kasapbaş. Bu benim felsefem.
Yine çok özür dilerim ama madem bu duruma bir haftada gelecektiniz, yıllarca o berbat koşullarda çalışmayı neden tercih ettiniz ve millete o kötü, sağlıksız ürünleri yedirdiniz?
Buyursunlar. Evet, buyursunlar.
Ee, yok o zaman da ürünlerimiz de aynı kalitede, kalitede e, üretiliyordu. Fakat e, çalışmaktan başımızı kaldırıp etrafa bakmamışız. E, fareler, buradaki güzel fare arkadaşlarımız e, şehirdeki birçok bir numaralı, iki numaralı pet shoplarla, hayvan dükkanlarına anlaşma olarak hamster olarak halkımıza satıldı.
Ya ondan da bir para kazandınız.
Tabii şirket bünyesine bir katkısı oluyor. Ben isterseniz e, farelerden daha çok onlara da bir yuva bulduğumuza çok mutluyum. Çünkü burada hakikaten tüy bitmemiş fareler vardı. Yazık, anası çekiyor gidiyor başka kesimhaneye. Burada ağla dur. Böyle durumlarımız bu. Bilmiyorum memnun kaldınız mı?
Çok memnun kaldık size. E, gerçekten teşekkür ederiz.
Uğur Bey size şöyle yeni ürünümüzden bir tane işkembe hediye ediyor.
Çok teşekkür ederim. Ben otuz yıldır ağzıma koymuyorum.
Lütfen ölümü gör.
otuz yıldır ağzıma koymuyorum.
Ölümü gör.
E, çocuklar da tanımasınlar istiyorum böyle şeyler.
Vallahi ölümü gör. A- arkadaş al.
Paket yaptırayım ustam, paket yaptırayım.
Al çocuk sardırsın.
E, siz...
Ustam sen
Al arkadaşım
Ben, ben alayım.
arabaya yükleyeyim ben isterseniz.
sana güzel.
Hanım, hanım çok güzel yapar.
Memur bey arabaya yükleyeyim ben isterseniz.
Uğur'cum kendine iyi bak.
Çok teşekkürler usta. Sizi rahatsız ettik ama sonuçta, sonuçta, sonuçta gıda terörü sona erdi burada, değil mi?
Canım benim, rican canım, e, ne zaman etin, etine ihtiyacın olursa, gıda terörünün sonuna e, eriyor. Ne zaman etine ihtiyacın olursa mangal yapacağım üç kilo bana kaburga gönder. Hemen sana paket Amerika'dan gelir.
Çok teşekkür ederim.
Tamam mı? Emrindeyim. Tamam mı?
Kırmızı et yemeye başlarsak telefon ederim.
Ben sizi şöyle...
Başlarsan başlarsan gel tamam.
Ben sizi şöyle geçelim Uğur Bey. Şöyle geçelim.
Hadi kal sağlıcakla. Rıza!
Ha!
Gittiler mi?
Geldi var, gittiler. Abi sucuğu da, sucuğu da almadı.
Al.
Genç olan sucuğu da istemedi.
Bırak oğlum. Bu sucuğun veriyoruz oraya gitti gide makas esirgenmez tavuk getiren yerden diye. Bunu hemen koş Mehmet abi be. Koş Mehmet abi. Koş koçum. Şu hale bak. Şunlara bak. Allah'ın cezaları etleri ne hale getirdiler. Kurdeleler bağlanıyor ya. Of be, işimiz gücümüz. Şov biz. Bu ne, bu ne tertemizlik ya. Anam. Bu şekilde kesimhane hazır hale. Allah'ın cezaları. Çiçek miçek aranje maranje de geldi. Bunlar nereye konacak? Zihniyet.
Sevgili seyirciler, halkın sağlığını ve toplumsal geleceğimizi hedef alan, bu arada dürüst üreticiyi de mağdur eden gıda terörünün peşini bırakmamaya kararlıyız. Haberatör gıda terörünün takipçisi olacak. Hoşça kalın.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.